Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, şimdi ben normalde bunun part üçünü atacaktım bu uçağın. İzlemediyseniz gidip diğer iki videoyu da izleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bir aksaklık olduğu için bunun videosunu atamadım. Bunu komple yaptım ben. Ee, şöyle göstereyim. Ama bak şimdi bunun üzeri neden böyle olduğunu size söyleyeceğim. <clears throat> Mallık yaptım. Şöyle. Şurada e, rengarenk bir ışığımız var. Burada e, çakmak taşından yaptığım tekerler var. Burada zaten bunu göstermiştim size. Burada motorlarımız var. Biraz sonra açacağım. E, şurada böyle şey efektleri var. Cam efekt. <laughs> Arkalarda şöyle görmüş olduğunuz gibi. E, şimdi arkadaşlar buranın üzerine ne olduğunu size söyleyeyim. Ben normalde bunu beyazla boyayacaktım bu uçağı. Böyle Türk e, şey Türk Airlines gibi yapacaktım. Ama e, sorun şu ki ben bu e, sıcakta erimeyen boyalardan aldım. Buna bir sıktım. Bir iki dakika sonra eridi bu. Ondan sonra e, diğer kullandığım bu şey bunun e, toz halini aldım. Silikon döktüm üzerine, yapıştırdım onları, böyle sürdüm. Öncekinden çok daha iyi oldu şuralar şöyle yani. Ee, olsun. Canımız sağ olsun. Bunu öğrenmiş olduk. Bir dahaki bir dahakine hatamızı düzeltiriz. Şimdi ee, şöyle bakayım. Şöyle pardon. Şöyle göz yok gösterme. O zaman kendi elimle yapacağım. Ee, şöyle e, bir tane birinci motoru açayım. Evet, ikinci motoru da açayım. Şöyle ayrı ayrı açayım arkadaşlar. Nerede la? Oğlum ha. Bu nedense daha ses çalışıyor. Galiba bunların motorlarında motorları daha şey. Ee, şunu da açalım. Hepsini gösterelim. İzlemeyen arkadaşlarımız da görsün. Şöyle. Evet, şunu şimdi kapatalım. Ee, bakın. Şöyle bir ses çıkıyor. Neyse. Ee, şimdi bunu şey yapmam gerekiyor. Hı. Bakayım. İnşallah gözüküyorsundur. İnşallah gözüküyorsundur. Şöyle.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Nereden? Ha, şuradan. İnşallah gözükmüştür. Ee, evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar projemiz böyleydi. Ee, bir dahaki projelerde aksaklık olmadan yapabilme ümidiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atın, abone olun. Bay bay.